Merhabalar dostlar. dokuz Mayıs iki bin yirmi beş arkadaşlar, haftanın son iş günü kapanışında tavan ve taban olan hisselere hemen şöyle bakalım. Şimdi taban olan hisselerden arkadaşlar toplam iki, dört, altı, yedi tane var. Özellikle bir tanesi için sürekli uyarıyordum. Her an eliniz tetikte olsun, her an eliniz tetikte olsun diye arkadaşlar hangisiydi? Turex'te. Turex aldı başına gidiyordu arkadaşlar ve düzeltme mi yapıyor artık? Onu bakacağız hep beraber ama yani şu anda bu arkadaşların yerinde olmak istemem. Şu an için konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar Turex'te tavanda yedi milyon dokuz yüz bin, sekiz milyon diyelim. Begyo'da altı buçuk milyon, Çemtaş'ta dört milyon, Cemaş'ta yedi milyon iki yüz, Derhal'de yedi, iki milyon, Formet'te dört yüz elli sekiz bin, Uşak'ta da beş milyon arkadaşlar. Formet'in düşüş sebebi de bedelli sermaye artırım kararı anladığımız kadarıyla. Son yedi günlük işlem hacmi ortalamasına baktığımız zaman arkadaşlar bakın tabandaki adetleri son yedi günlük işlem yedi günlük ortalamaya göre baktığımız zaman arkadaşlar en fazla tekrar taban olma ihtimali olan arkadaşlar derhal gözüküyor, onu söyleyelim ama grafiksel anlamda da Turex biraz daha yani dikkatli olmamız gereken bir hisse diye düşünüyorum. Ve gelelim arkadaşlar hemen, tabi bu yüzde yüz değil arkadaşlar, özellikle belirteyim, ondan sonra vay anam böyle dedim, vay babam böyle dedim, yok arkadaşlar, bunlar sadece istatistik oranlardır, onu söyleyelim. Şimdi gelelim yine dokuz Mayıs'ta tavan olan kaç tane, on bir tane hissemize bakalım. Markada tabanda bin iki yüz adet, Avhol'da yüz seksen beş bin, Sinika'da sekiz milyon beş yüz bin ki arkadaşlar Sinika'ya dipten kurtulmaya çalışan bir hisse şu aşama taban olması, pardon tavan olması arkadaşlar biraz e, dikkat etmemiz gereken durum. E, çünkü arkadaşlar tekrar bir geri çekilme yapıp tekrar hızlanma şansı olabilir, onu söyleyelim. Loris Holding on beş milyon, Akanerji dokuz yüz yedi bin, Emkel iki milyon dört yüz, Grand Türk Holding yüz elli altı bin, serbest düşüşteydi bu da arkadaşlar ama toparlamayı becermiş veya daha devam eder mi onu da bilmiyoruz. Nugyo bir milyon, Tekto bir milyon yedi yüz yetmiş beş bin, P R D G S iki milyon dört yüz bin, Eskom'da yüz otuz sekiz bin adet tavanda bekleyen adetlerimiz var gözüküyor. Son yedi günlük işlem hacmi ortalamasına baktığımız zaman tekrar tavan olma şansı en yüksek Sinika gözüküyor arkadaşlar. Ha, çok mu yüksek? Çok yüksek değil arkadaşlar ama şu anda bu mevcut on bir hisse içerisinde en kuvvetli tavan olma ihtimali olan bu gözüküyor. Neye göre arkadaşlar? Tavanda bekleyen sıfır nokta altı günlük lot var arkadaşlar. Bakın yani bir günlük işlem hacminin yüzde altmışı kadar bir e, ne diyelim e, lot bekliyor gözüküyor. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Bol bereketli haftalarımız olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.